Merter Elektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mert Gencer. Bugün sizinle Lenovo Lecoo EW-301 Bluetooth kulaklığı inceleyeceğiz. Müzik severler ekran başında olduğuna göre incelemeye başlayabiliriz. Açıkçası ben şehrin her bölgesinde kulaklık takan birisiyim. Gürültüsü çok olan ya da hiç kimse olmayan fark etmiyor. Özellikle de motosiklet üstünde kullanıyorum. Tabii ki tam seste değil, trafiği dinlemek gerekiyor. Buraya bir dipnot çekelim. Birçok insan için kablolu kulaklıklar eziyet haline gelmeye başladı. Ki bunların içinde ben de varım. Kulaklık ne kadar kaliteli olursa olsun biz kablolu kulaklıkları çoğunlukla kopartıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz ben de bilmiyorum. Cebimden kulaklığı çıkardığımda ya kablosu dolanmış oluyor, ya kablosu kırılıyor, ya kablosu kopuyor ve kulaklık çöp oluyor. O yüzden açıkçası ben de şu anda Bluetooth bir kulaklık kullanmaktayım ve oldukça şık görünüme sahip, oldukça da kolay bir kullanıma sahip. İşte teknoloji de ilerledikçe bize böyle harika ürünler yardımcı olabiliyor. Bu ürün Lenovo Lecoo EW-301 5.0 Bluetooth kulaklık olarak geçiyor. Ergonomik ve şık bir tasarıma sahip, yalan söylemeyeceğim. Gerçekten de kulağınıza taktığınızda çok abez bir görüntü yaratmıyor. Kulaklığın üzerinde dokunmatik tuşlarımız mevcut. Bu tuşlarla dilerseniz dinlediğiniz şarkıyı durdurabilir, dilerseniz de gelen çağrıya cevap verebilirsiniz. Kaliteli bir bataryası olduğu için de 3 saatlik aralıksız şarkı dinleme ve konuşma yapabiliyorsunuz. 3 saat yeterli mi? Bence gayet yeterli çünkü ürün 1 saat içinde şarj olabiliyor. Ki 3 saat dediğimiz sürede oldukça uzun. Kutunun içerisindeki detaylarda görmüşsünüzdür. Işıklar bulunmakta. Bu ışıklarda ürünün ne kadar şarjı olduğunu gösteriyor. Birazdan bunu tekrardan kutu açılımında zaten beraber bakarız. Kulaklıkları yuvalarına yerleştirdiğimiz anda eğer ki ürünün şarjı bulunuyorsa ışıkları hemen yanmaya başlıyor. Hiçbir kurulum yapmadan direkt telefonunuzu Bluetooth'la bağlayarak kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir uygulama indirmenizi ya da herhangi bir farklı bir aparat kullanmanızı sizden istemiyor. Dilerseniz şimdi bir kutu açılımına geçelim. Ürünün kutusunun içinden neler çıkıyor bunları bir görelim, bunları bir tanıyalım. Daha sonra da ürünün detaylarına zaten ondan sonra geçiş yapacağız. Şimdi öncelikle kutu açılımına geçelim. Kutumuzu jelatinini söktükten sonra şu şekilde alttan açıyoruz. Diğer taraftan açılmıyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Kutunun içerisinde left ve right olmak üzere birer birer adet kulaklığımız ve bir adet de kendilerini saklayıp şarj edebilmemiz için bir adet de kutumuz çıkıyor. Şimdi öncelikle bunları bir çıkartalım. Kutumuzu bir açalım. Şarjı var mı ona bakalım. Kulaklıklarımızı yerine bir yerleştirelim. Gördüğünüz üzere yanmaya başladılar. Ürünün üzerinde gördüğünüz tek ışık ürünün sadece bu kadar şarj olduğunu gösteriyor. Ürünü kapatalım, kenara koyalım. Şimdi ürünümüzü kenara koyduktan sonra bakalım diğer aparatlarımız neler. Bunu çektikten sonra karşımıza bir adet micro USB çıkmakta. Şurada bir adet şarj bölgemiz bulunmakta. Bunu yavaşça yuvaya yerleştiriyorsunuz.
Daha sonra arkasında bulunan kısmı da herhangi bir şarj adaptörüne ya da powerbank'inize takıp şarjını doldurabiliyorsunuz. Peki içinden başka neler çıkıyor? Kulak içi kulaklık olduğu için de 4 adet silikon çıkmakta ve bir adet de EV301'in kullanım kılavuzu çıkmakta. Arkadaki barkodu kullanarak da ürün detaylarını sitesi üzerinden de ulaşabilirsiniz. Ürünümüzün kutu açılımı bu kadar. Şimdi gelin ürünün detaylarını inceleyelim. EV301 olarak geçen Lenovo Lecoo kulaklığımız V5.0 Bluetooth özelliği taşımakta. Su damlacıklarına ve terleme esnasında oluşacak ıslanmalara da dayanıklı. Kullanım mesafesi 10 metreye kadar desteklemekte. Şarj olma süresi ise 1 saat olarak belirtilmekte. Konuşma ve müzik dinleme süresi 3 saate kadar dayanıyor. Şimdi biz ürünün ne kadar kolay bağlanabileceğini anlattık. Bluetooth üzerinden bağlanabileceğini anlattık. Bir de bunu bir gösterelim. Hem de bir ses kalitesini duyalım. Şimdi öncelikle ben kulaklığımı açtım. Şu anda kulaklık benim önümde. Gördüğünüz üzere ışıkları da yanıyor. Kulaklıkları çıkardım ve kendi kulağıma taktım. Üzerindeki tuşlara parmağımı dokundurduğumda sesler geldi. Bizi selamladı. Şimdi telefonumuzu açalım. Bluetooth'a girelim. Bluetooth'a girdik. Gördüğünüz üzere EV301 yazdı. Şimdi EV301'e seçelim ve bağlantıyı gerçekleştirelim. Evet, telefonumuz bağlandı. Şimdi bir müzik açalım, bir müziği dinleyelim. Ben buradan sesi veriyorum kendime. Şu an son seste. Açıkçası ben bu kadar iyi beklemiyordum. Ürünün bas ve tiz sesleri oldukça kaliteli geliyor. Bana herhangi bir mekanik bir ses vermedi. En çok da hoşuma bu gitti. Çünkü ben şarkı dinlediğim zaman dış ortamdan uzaklaşmak isterim. Herhangi bir araba sesi ya da herhangi bir insan sesi duymak yerine sadece kaldırımda yürürken, örnek veriyorum, kulaklığım takılı bir şekilde tüm dünyadan uzaklaşarak hayallere bürünmek isterim. Ve bu da bunu gerçekleştiriyor. Dışarıdan hiçbir ses almıyor. Hatta ben kendi sesimi zor duydum. Fakat bu kadar yüksek kalitede iyi bir ses vermesi açıkçası benim çok hoşuma gitti. Ben şöyle küçük bir ses vereyim. Siz duyabilecek misiniz kulaklık kulağımda değilken? Şu anda sesi geliyordur diye düşünüyorum. Fakat şuna da dikkat etmek isterim şimdi. Ürünün sesi buraya geliyor ama kulaklığınızdayken dışarıya herhangi bir ses vermiyor. Bu en güzel şey de bu. Çünkü biliyorsunuz hepimizin korkusu toplu taşımada özellikle dinlediğimiz şarkıyı farklı birinin dinlemesi. Çünkü bazen playlistler karışık olabiliyor. Benim de öyle. Eğer ki kablosuz şık bir kulaklık arıyorsanız kesinlikle önerim size EV serisi olur. Önümüzde gördüğünüz üzere Lenovo'nun birçok kulaklığı var. EV302'miz var, 303'ümüz var, 301'imiz var. Aynı şekilde elimizde de öyle. Eğer çok istek olursa ürünümüzün diğer serilerini de inceleyebiliriz. Lenovo gerçekten bu işi başarmış. En azından bize bunu göstermiş oldu. Özellikle bas ve tiz sesini herhangi bir mekanik ses vermeden tam kalitede verebilmesi beni çok mutlu etti. Çünkü ben hem şarkı dinleyen hem de müzikle uğraşan bir insanım. Bu kulaklık da bana biraz önce kaliteli bir zaman geçirmemi sağladı. Deneyenler yoruma fikrini belirtebilir. Bu benim çok hoşuma gider. Çünkü paylaşmak bir nevi yardımlaşmak gibi bir şey. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Merter Elektronik YouTube kanalını takip edip aşağıdaki çana tıklamayı unutmayın. Daha sonraki incelemelerde de görüşmek üzere. Esenle kalın. Ben bunu beğendim ya.